Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle birlikte yeni bir köyün bir kısmını göstereceğim. Aslında zaten göstermiştim. Şimdi tekrar Giray gitti. Giray olmadan bir üzerinden geçelim. Ee, şöyle yani. Bu sefer bakkala gidip bir şey bakkaldan ekmek alacağım. Yağmur yağıyor galiba biraz. Şurada köpek var. İleride göremediniz ama neyse. Bir şey olmaz. Burada bayrak. Neyse. Şimdi öyle. Köpek <laughs> geçiyor. Şimdi bakkala gideceğiz. Umarım kamerayı görmezler. Teyze de orada. Kolay gelsin teyze.
Sen kız çocuğum sen. Ekmek almaya mı gidiyorsun?
Tamam. Hı hı.
Hadi bir tane de bana.
Tamam.
Hadi dur bekle para getireyim.
Tamam, teşekkürler. Yani bir şey değil.
Al çocuğum bir tane de bana alayım. Ben buradayım.
Teyzeyi de alıyoruz ekmek. <laughs> Video çektiğimden haberi yok. Neyse. <laughs> Buna da alırız bir ekmek. Para üstü onda şimdi. Ekmek yedi buçuk, yedi, sekiz, dokuz lira ona vereceğiz. Yok. İki buçuk lira ona vereceğiz galiba, değil mi? Yedi buçuk, yedi desek sekiz, dokuz, on. İki buçuk lira ona vereceğiz, tamam. Abla umarım çıkmaz. Kahve de orada. İleride. Çiçekler. Ev. Cami. Şurada. Cami. Atatürk'ün olduğu bir poster. Çeşme. Tamam, geldik bakkala. Bakın burası. Küçük bir yer. Umarım kamerayı görüp de kapatmazlar. Kapatırlarsa da bir şey olmaz. Ben dışarı çıkınca videoyu açacağım.
İki tane bir tane sivri.
Ne? Anlamadım.
İki ekmek.
Hangi?
Hangi? Hangi filmde?
Bir dört ekmek aldım.
Kamera açık lan.
Hı hı, biliyorum. Video çekiyorum.
Kaç ekmek aldın?
Dört.
Bakın bundan alıyorsun.
Fark etti ama bir şey demedi. Yukarıdan gideceğim, teyze istemişti ekmek çünkü. Yol uzuyor ama bir şey olmaz. Ekmekleri şu ana kadar zor tutuyorum ki. Anlatamam. Dur. Burada bir duralım. Bekleyin. Dur şu paraları poşete koyayım. Bizimki bu. Dur ablanın paralarını alalım. Abla burada paraları. Tamam. Kimin sesi ya? Evet gidiyoruz. Gidiyoruz. Yola gidiyoruz. Az kaldı yolumuz. Şuradan yukarı çıkacağız. Burası. Yağmur başladı. Nasılsın amca?
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Evet, şuradan da yukarı çıkacağız. Zoom yapamıyorum kamerada. Bir sürü insan ekmek almaya gitmeye başladılar şimdi. Ben biraz erken kalktım, kediler. Getirdim teyzeye ekmeklerini. Şimdi teyze burada yok. Çağıralım bakalım. Bak dur, terliye ne oldu ya? Tamam. Teyze! Teyze! Abla!
Allah esirgesin. Ne oldu paraları sen benim geri getirsin?
Ben aldım, ödedim onu ya.
Ay yok, al sen bunu bakayım.
Yok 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 yok.
Yok al.
Gerek yok, gerek yok.
Al.
Ay tamam öyle. Beni burada görmeye <laughs> alışık değilsiniz. Diğer videonun sonuna doğru bir sıkıntı oldu videonun sonuna doğru. Ee, o bay bay dediğim kısım o da anlamadım. Ters tutmuşum herhalde kamerayı. Ben de anlamadım. O zaman bay bay demeden önce beni burada görmeye alışık değilsiniz. Burası neresi? Sandalye var. Köşk gibi. Ee, burada bilgisayarım var. Vid- oyun videolarını zaten burada çekiyorum. Çok güzel hareketlere sponsorluk yaptık. <laughs> Ee, kanalımı göstereyim hemen. Bu. Nasıl çevirebilirim kamerayı? Çeviremem. Evet. Böyle. Kanalım. Tabii kameramadan test çıkıyor. Böyle. Videolarım en son Duolingo bölümünü attım. Sonra ikinci kanalım da var tabii. İkinci kanalımı şöyle göstereyim. Bu da bu. Yani bu videonun gideceği yer. Burası. Biz hala on beş abone olmaya çalışıyorum. on beş abonede güzel bir video gelecek. Tabii olursak. Bye bye. Bye bye.